Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçen videomuzda bahsetmiştik size, odun kıydık, odun işlerimiz vardı falan diye. Abonelerimiz merak etmiş, çekin falan demiş. Beni o, o işi bitirdik bayağı da kalanları babam benzin bitti motorun. Kendi eliyle kıyıyor, biraz çekim dedim. Bugün de bizimkiler ekmek yapıyor. Halam da Konya'dan geldi. Konya'daki halam. Biraz böyle babamla odun kıydıktan sonra o ekmek yapanların yanına gidiyor. Maşallah babam elinde bayağı bir kıymış. Motorumuz herhalde bizim eskidi, eskisi kadar hızlı kıymaz olmuş. Ben bayağı kıydım da iki gün uğraştım. Şimdi babam kendi el, el testeresiyle kıyıyor. Kolay gelsin var baba. Bitiresi olmuşsun maşallah ya. Benim kıydıklarımı da içeri yığdık. Onları da göstereceğim şimdi. Dünyasında da biraz şey, şu nacakla, burada nacak diyorlar baltanın küçüğüne, onunla ikiye ayırdıydık büyükleri. İşte burada da arkadaşımız Çiçek her zaman bizim yanımızda kızım.
K B çok uzun mu kıydın lan?
Bilmem. Bakalım bak. Uzun değil. Olur. Bir şey olmaz. Sığar ama bir şey olmaz ya. Çok kafa büyük. Sığar. Ama tam ortalı bölmedin ki. Ortalı olmadı. Altı çok oldu. Oraya çok oldu. O zor sığar. Aynen öyle böyle. Şimdi biz şükür biz odun işlerini bitirdik sayılır. Şu kadar bir şey kaldı. Hava da bulutladı. Artık kışa hazır sayılırız. Odunumuzu yaptık. Çalıyı yakacağı getirdik. Ekmeği de yapıyoruz. Şimdi onların yanına gidelim.
Ya bunu etmiyor ya. Bir susun ya.
Kolay gelsin bari.
Sağ olasın.
Bakın bu buradaki halam. Halam da Konya'dan geldi. Hep merak ediyorsunuz. Hoş geldin hala, bir bak bakayım.
Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
<laughs> Bunlar da benim yaptığım odunlar.
Bir göreyim dedim yeğenlerimi, anamı.
Benim kıydığım motorla buraya yığdık. İşte bura yazın boştu. Kışın böyle dolu oluyor burası. Güzel gözüküyor böyle desen gibi. <laughs>
Ben onu çıkartacağım.
Hey.
Mustafa, Mustafa keşi de çok özlemişim böyle yufkayı.
Şuradan sen geç bakan yavaşça.
Bakın arkadaşlar, tazecik sıcacık yufka alam yoldan geldi, acıkmış.
Al şuna dayan.
Acıktım.
Al şuna dayan.
Şöyle bir bizim peynirimizden bir sıkayım.
Şuraya git. O da inek senin altında yürü git. Şeyin altında o.
Ekmeğimi şöyle.
Yavaşça geç ateşe düşme.
Hayır onu ben çıkartacağım.
Azıcık.
Ateşe değme.
Biz bunları özlüyoruz hanım.
Yani şehirde
Evet.
Evet.
Dur ateşe değme.
çoğu şeyden tatlı gelir şimdi. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ay ay. Uğraşmayacak ya.
Babaannem de fırsatı bildi. Hemen devrediyor şeyi.
Ne sarılacağım da.
<laughs>
Yok.
Şöyle döneyim anne.
Uzak durun uzak hele.
Uzak durun.
Uzak duruyoruz, uzak duruyoruz, uzak duruyoruz.
<laughs> Neyse ebem,
Hocam ben ekmeğim olacak anne birazdan bak.
ebem pek kurallara <laughs> bildiği yok. Yoruldun mu?
Ha?
Yoruldun mu?
Aa, oturmuş ne oğlum falan içine düşüyor.
Mutlu musun?
Tamam.
He, kızın geldi ya, mutlu musun?
Ne? Ha.
He, mutlu oldun mu?
Ne?
Konuş anne, konuş.
Konuş konuş, mutlu oldun mu?
Mutlu oldu.
İyi. Özlemiş misin?
Özledim. Daha özleyeceğim geride.
Kim o?
Be.
<laughs>
Ah.
Ay.
Asıl bak özleyeceğim görmedim.
Bize bir anne.
Betül'ü halam geliyor, Konya'ya gidecek sanır.
Hala.
Yani ya öbür halamdan çok <laughs> özleyeceğimiş.
Anne bak büyük ekmeğim olacak. Anne bak birazdan bunu büyüt.
Oo hey.
Evet, bezelerimiz bitti. Şunların adı beze, bunları açıyorlar. Ek, büyülte büyülte ekmek haline getiriyorlar. Şimdi halam bezeleri yapacak. Kaç gramdır bu? <laughs> Ekmek de zamlandı.
Aynen. B B S ne kadar acaba?
Bunu zamanla.
Öyle mi?
He, öyle dedi.
Ana.
Nerede? Bozkır'da mı?
Keşke çuval bir alaydık.
Ben zamanla Sıma'ya kadar bilmem zaman oldu.
Anne bak.
Bu küçük küçük top top.
Anne bak nasıl yaptım.
Hemen bize sabaha verdiler.
Betül gibi büyü, Betül'ün büyüttüğü gibi büyüteceğiz bunları.
Maşallah kızım yengene ver de yengen alsın genelde.
Hepsini, şunları Betül büyütecek şimdi.
Yengem bunu kocaman yapar.
Boyunu çıktı dışarıda bağlarım oluyor.
Soğumuş mu hava?
Bana soğuk gelmez.
Oo.
Bazı yerlere soğuk gösterecek zaten.
Burayı iyi gösteriyor hava durumunda ama değişmediyse bakamadım.
Ama bugün iyi ki ellemişler.
İkiye kaygınma gayrı dedim. Biri kaygınma gayrı.
Aynen öyle.
Allah izin verirse ölmez.
Annem bize düzebilir miydi?
Şimdi bununla çok olur.
Geçen düzdüydü evde.
Evde düzdü geçen de iyiydi de.
Az bir şey kalmış, bitirsiniz bunu, bir şey olmaz.
Ben de sen şey yap, ben sıkıştırayım.
Yenge haydi.
İşte ben boşulamın indireceğim.
Bu bırakmış işte burayı da babam buraya öldü. Orayı da kilitledi.
Seni beklerken çekemem.
Orayı da sen buldun.
Burada sıcacıkmış ya. Burada biraz durdum. Ama bakın ateş ne güzel yanıyor, kırmızı kırmızı.
Yenge o da kocaman mı olacak?
Bu şekilde pişirince, bu kuruyunca dayanıyor arkadaşlar.
Sizin kadar oldu.
Birkaç ay.
Anne ben açınca kocaman olduydu değil mi?
Ne? He.
İlle götürüp gitti. Bir şey etmem ettim oturuyor.
İple.
Acele olsun ona bir şey vermedim ona bakma.
He.
Ne diye.
Aynen.
Hop divaley.
Az sonra Betül bana ekmek açmayı öğretecek.
O olur. Ona oraya olur.
Bana bir öğret bakayım, bir de ben deneyim.
Öğretirim.
Siz mi? Bilmiyorum.
Böyle senin gibi açayım, senden daha iyi açayım ha.
Bizde de koy.
Bunu bir de yer yazın etmiyor.
Bizimkiler çarşamba ya. Ama yapar.
İzleyince kaktır kaktır tamam gibi bir şey. <laughs>
Ama o kadar kolay değil bu
Neyse bunlar ekmek tezesi uçuklar biraz
İşte sen
ekmek işleri. Gideceksin, geleceksin, yapacaksın, edeceksin, yuvarlak yapacaksın, çöp söbü gitmeyeceksin.
kuzeyinde.
Zor zor.
ama öğret.
Sizinki bizimkiler de nasıl olsun boş çocuklar.
Kendine yakınlanan gelini işte dedi.
Hamaratlar
Böyle bak.
Sizin burada tutan ne mi? Hmm. Koy vereceğiz.
Hadi bakalım oğlum.
Ve abim sahnede. <laughs>
Dur, şuralarını da yap bak öğrettim.
Dur.
Dur be biraz rahatladım.
Yandı lan.
Sen bu işleri o kadar kolay mı sandın akıllı?
Hadi aç bakalım. Tabii ya kolay tabii, bak şimdi nasıl büyütüyorum bak.
Dur arkasında dur.
Ver ömür o.
Çırak Betül, çırak Mustafa'ya öyle diyor.
Peki usta var ne istiyor?
<laughs>
oldu Betül, koğuş ustası.
Maşallah değil kızıma.
Anneme çarp.
Maşallah desin herkes.
Peki yarıldı ya bu.
Yapma ver gayrı annen onu.
Herkes de öyle olur.
Abi ya.
Ben de işte öyle yapıyordum da ya.
Ver kızmadan iyice annene ver annene.
Verin gayrı ver.
<laughs> Biraz da mutlu.
Al.
Verin Betül'ü.
Abim büyütüp gibi.
Bir de yap.
Sen bir daha yap haydi.
Oo, abim bayağı yapmış.
Ha.
Dur Mustafa.
Şuraya ya yapmış.
Bu işi öğrenecek.
Abim gayri
Dur dur.
<laughs> Yufka
Dur bekle.
direkt ekmeğe girecek.
açmayı öğrenecek.
Yasin de pişiriyor.
Hayır.
<laughs>
Öyleydi bu.
Şimdi lan.
Dur dur. Döndüreyim. Orayı bir dur. Mustafa abi.
Dur yapalım.
Hadi bir de büyük bakayım.
Ha öyle. Büyüt bakalım ekmek.
Bitecek kadar büyütemeyiz.
Beni de biraz <laughs> devrilecek.
Burada yanıp gider lo.
Evet, evet, iyi sıcak.
Dur bakalım.
Bir tarafımız Ağustos, bir tarafımız
Unatalım.
<laughs>
Aralık.
İyi.
Tata.
Tamam.
Bir de şöyle ele bak.
Biri yaz biri kış.
Ver ver ver.
Tamam, abim artık listeye alındı.
Ana.
<laughs> Ekmekçi.
Olacak olacak.
Alınmadık dese.
Dur ben şey yapalım. Şunu çok merak ettim.
Verin ananıza.
Ulan öyle olmaz. Bir tarafından sar.
<laughs>
<laughs> Ne?
Ben bir göstereyim.
Abim her şeyi öğrenmeye çalışıyor.
Bekle.
Ey sen al oradan yenisini bakayım.
Yenge
Ver bak.
Ya.
al. Dur bir dur.
Ben bunu elimle açarım böyle.
Kaç.
<laughs>
Dur bir göstereyim bekle.
Ama düzenli olmazsa.
Sarmasını bir göstereyim Mustafa abi.
Hadi göster abi.
Besra Betül'e, usta Betül çırağı öğreteceksin. Maşallah. <laughs> Şuna.
Gören maşallah desin.
Belki un basıp duruyor ya.
Un basılır tabii.
<laughs>
Un da çok pahalı.
Bak da unla bu ekmek yarılır.
Bir ekmeğiyle yapım tutuldu zaten.
Aferin ben de hep öyle olur da. Bazen olur bazen olmaz öyle. Ya daha büyümedi iyice daha saramam.
Buralı olacak sonra bak. <laughs>
Uğralı olmaz o büyüdüğünde. Ver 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 ver.
Allah kafaya tosladı.
Getir bunu biz de açalım ya.
Bak bekle bak.
Ay.
Annem de açsın.
Şimdi bana bir sarmada bir bak.
Hı.
Şöyle bak. Bir böyle yaptım. Bir de böyle bir de sana. Yok böyle.
Vay be.
Be biliyorsun işi şöyle.
Tövbe estağfurullah.
Şöyle.
Siz beni öğreteceksiniz.
Oo, abim mahvetti ekmeği.
Tövbe.
Ama
Sana bir
Açın
yoksa
ekmek yok.
ya.
yapışır.
Benimki yapışmaz, benimki bir yapsın.
Öyle yaptığından tabii.
Bastırırsın.
Böyle.
Oynaşma. <laughs>
Böyle.
Oo yırttı yırttı.
Ustalar böyle açar ya.
Yırttı.
Sen usta mısın?
Baklava.
Sen usta değilsin de.
Allah'ım ya.
Yerde bir öğren de sonra havada.
Dur bir dur.
Öğrenmiyorum.
Dur şurayı.
Dur dur dur.
Allah Allah.
Önce usta böyle aç.
Tamam dur. Tamam.
Dur ben sana bir sarı vereyim de sen bir şey yap.
Dur sen elini bir uzat. Allah Allah.
<laughs>
Ver sen bir.
Kendin yap. Yap kendim yapıyorum. Ben bir şey
Haydi
Aç lan
dinlemem.
görüşün.
dur ver.
Verin ver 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 ver. Bozdunuz ama onu neyse yuvarlar yeniden yaparız.
Islandı. Bozuldu mu ellemez o.
Abime bir ekmek yok.
Yo, yal tenekesini atıver.
Yok, elleriz onu.
<laughs> Havayı.
Yal tenekesini atıver.
Yok daha bir şey olmaz, ne olacak?
Hayır, atmayız onu.
Havayı
Onu abim yiyecek.
Karın ekmeği deriz.
Yerin ha.
Oha yapıştı.
<laughs> Yiyeceksin tabii.
Onlar benim güzel ellerimdeydi bu.
Oh, bozuldu.
Betül de bozdu.
Onu yeniden yuvarlar.
Ye yapıştı.
Aa, bunlar oynaşmaya başladı arkadaşlar.
Top et bakayım.
<laughs>
<laughs> Eğlenceli yerine.
Bunlar gol verdiler.
Dur dur.
Yapıştı unsuz olduğu için.
Dur.
Ha, top et.
Şeyimi de mahvetti yahu.
Oynamır mı lan bu?
Dur.
<laughs>
Sen...
Oyna oğlum.
Dur dur. Oğlum bu dönmez ya bak.
Tabii o çok unlu ondan. Sen bezeyi öğreneceksin biliyor musun? Aslında bezeyi tutturacak. <laughs> Oldu yani bayağı oldu da o unlu olunca öyle olmaz.
Ha.
Alın o
Ya şuraya bir şey geliyordu
Çok güzel.
biraz dursun o
diyorsun.
Tamam bir daha aç.
alın.
Al.
Ne?
En son değil.
Oraya kuş mu geliyor?
Onu sen hallet.
Bilmem geliyor.
Getir bunu.
Dursun bu biraz yumuşasın.
İnşallah bunu yapabilirsin. Ben sana bir sarı vereyim de sen bir aç dur. Şunu bir eleyeyim.
Kedi de olabilir.
Kalın ekmek yapar
Aç.
Ne?
şeyin altına onu.
Ya kedi ya kuş.
Zora çıkamaz.
Çıkar. Beni çıkar.
Çıkar oraya kedi.
Bir yandan ateşimiz yanıyor orada.
Ha.
Ben bir sarı kendim bir büyüteyim.
Hmm, benimki unlu.
Bu yana arkadaşlar yanıyor, bir yandan bu
Ver ver.
Benimki unsuz da ondan yap.
taraftan da soğuk hava geliyor.
Tabii.
Ne un atmazsan olur.
Sen beni kandırdın.
Ben ona un atma demedim. Un at dedim ben sana.
Dur dur.
Beni dinlemedin. Sen yap.
Mustafa sen de şu bezeleri al taş öteye koy soyuğa iyice. Peki boş
Heh.
Dur ya şurada bir ekmek açacağız.
eylemediğimiz tepsi.
Al.
<laughs> Şurada bir ekmek açacağız.
Bizlere soğukta.
Haydi bakayım, daha bekliyoruz açmanızı.
İnşallah sarabilirsin.
Nasıl?
Dedi öyle.
Bunlar da amma kısa ha.
Bak hadi bak şöyle şöyle gel
Evet daha da kısalıyor.
Dur
bak.
Öğren oldum akşam olur bir.
dur tamam.
Böyle.
Böyle.
Ben deneyimliyim, abim hiç deneyimi yok ya.
Hı. Estağfurullah. Ben sana döndüm.
Yaylada.
Ben yaylada açıyordum.
Şimdi.
Öyle yapıyordu.
Ha,
Dur Allah Allah Allah.
Ha şükür.
babam odunu bitirmiş.
Getir.
Bir plastik var Gittiğimizde.
Mustafa abi. Dur dur iyice söpü yapma bak.
Dur ya Allah Allah.
Sakin ol sakin.
İsrail arkadaş.
Oldu benimki kadar anne bak.
Ama şimdi alttan yapışmasın bolda ha.
Dur dur dur
Benimkiyle
Ya da
dur bir çevirelim.
yapışmaz.
Dur. Dur sen sar,
Ya ayakkabıları
Bir yuvarla Betül.
sar da bir çevir.
Ha.
Sar da bir çevir bakalım ha.
Su verdin mi diye keçi?
Ha oldu bu iş olacak.
verdi.
Yemiş.
Sarmayı da orada şimdi.
Yemiştir belki bak.
Bak bana bak
Bayağı yiyor.
Bahar ekmeklerini beraber eleyin.
iyi izle de sen. Böyle böyle al.
Ya sen, sen de şeyi öğreneceksin.
Nasıl?
Ara, o da bu kadar. Onu
Pişirmeyi.
Ben öteki ekmek de eğlenecek.
açalım mı?
Böyle getireceğim şimdi.
Konya daha da heyecanlı.
Al.
Veriyor musun?
Ben ondan heyecanlı. Bir defa sabah.
Bekle.
Bozulmadan alalım.
Bir
Bozmuyor bozmuyor al al.
Halana versin onu da.
Ne?
Bozulacak hadi.
Biraz da beni devirecek.
Ha. Bak kocaman.
Ha.
Ama maşallah.
Oo, bayağı büyüttü abim ya. Abi bura senidini getir bakayım.
Olur.
Dur dur dur.
<laughs> Seni de aldık buraya. Gayet
Sana da seni talı verelim benim. Şu annemin bana
dörde çıktı ekmek.
Betül'ü alırsak o.
senesi alacak ki onu sana vereyim sen onu da ye.
Sen ona verirsin.
Al. Al. Alacak.
Tuzu da bir çok tut herhalde ekmeği.
He.
Değil, daha ilk başta öyle oldu.
Hep ondan attırmadım.
<laughs>
Yo, kızım ama yine oy verelim.
İyi, ha, şey yemesi iyi olur.
Bir eksiklik var.
Sen birazdan beni de eleyeceksin.
Ya benim oklavam böyle duruyor.
Aman aman. Sanki benimki hiç buralara değmiyordu. Sanki benimki hiç anneme dönmüyordu.
Sen bu şey olacak Mustafa maşallah çabuk öğrenirsin. Bir daha kimseye aramayacağız biz.
<laughs>
Öğreteceğiz seni.
Yasin abim de öğrenirse o. E ben de pişiririm.
Hayır ben ağır ev yaparım abim de ekmekçi.
Hepimiz. Heh.
<laughs>
Tamam ne çalışıyor.
Herkes yediği belli.
Dur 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 arkası yapışacak dur.
Hey gayrı bunları aile ekmeğiyle.
Çevireli. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Sına.
Birazdan beni de eğleyecek.
<laughs> Aynen.
Şimdi
Öyle değil evladım. Bak altı yapışmış bir dur.
Altına un atsanıza.
çevirmesin.
Ha üstüne altına hadi.
Al. Of.
Nasıl evladım göster bana.
Getir. Bozmadan bir bak. <laughs>
Siz onu var ya bozarsanız sizin yiyeceğiniz ekmekten keseceğiz.
Ne bozacağız ya?
<laughs> Bunlara ekmek yok.
Aynen.
Öyle değil öyle.
Daha ne yapalım bak kocaman açtık.
İyi iyi.
Öyle değil.
Tamam iyi.
Ver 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 ver.
Bir ver bir.
Somun gibi uzatıp gideceğim bir daha.
Bak şimdi. Ben sana bir sarı verip bir vereyim ya.
Hey.
Al lan.
Hadi yeter bozulmaz.
Ha yeter, ver annene gayrı da onu açsın. Güzel oldu güzel.
Al yenge. Görüşelim.
Hop böyle.
Yine de iyi maşallah haydi.
Maşallah iyi.
Tamam yeter bugünlük.
Maşallah maşallah.
Bu değil.
Bugünlük bu kadar. Abim bu kadar yapabildi.
Sen
Bayağı da yap.
Gelen sefere bayağı ben de oturup bu işi verebilirim.
besletme içini yapıverirsin.
Yok
<laughs> Tabii.
Ben zorda kalırsam kendime yapacağım.
İki yaparız sonra bize bir kesiye. Yasin
Burada kalırsa kendine yapacağım değil mi?
Tabii.
Yanmaz tavada falan.
Soğan soğan kıyıver de. Biz ekmek yapalım. Bizlerin gibi bir kez
Pek çok olmasın bak boylu kimse yok yabancı olarak evde yeriz.
Artmasın kendilerine.
Ne o var da bir yatak.
Soğan,
Şey,
Soğan, yeşil biber.
yeşil biber.
e, maydanoz falan geçiyor.
O, o kıyılık hazır içi de kullanalım.
Bak da bozuk değilse şöyle al.
Bitsin. Bozuk değilse bir bak.
Güzel ama altına bir bak.
Evet arkadaşlar, ben ekmeği maşinamı <laughs> geçtim. Bir anda bitirdik. Bakın oraya yığdırdık bütün şeyleri.
Ekmekle.
Hatta daha durmadım şey bile yaptım.
Kayalım.
Gö gözleme bile yaptım. Şükür arkadaşlar, o ekmeğimizi bitirdik, şimdi gideceğiz. Çayımızı içeceğiz inşallah. İşler. Evet arkadaşlar, eve geldik, işlerimizi hallettik.
Kolay gelsin yani.
Ekmekleri eve aldık. Sıra çay vaktinde. Gözleme keyfi yapma vaktinde.
Mustafa, Yasin abi şuna biraz tuz atsana.
Betül, yığdırdın mı ekmekleri?
Hı hı.
Şimdi yardım etmese Betül biter mi hiç?
Yaptan arkadaşlar topladığımız domatesleri daha yiyor. Seyiriyorlar.
Tam rengi gelmese de eğiriyorlar kendi kendilerine durdukça.
Şu senin mi belki?
Ben aldım.
Bundan dedim.
Mustafa koyma da bu on lira şimdi.
Oskur da beş liraydı.
Ama domatesi beğenmesen de bile.
Şeker yok. Kim yok. Halayım. Bir de halayım.
Hı.
Ha şu senin ya. Bu senin.
Pırasaya yine de güzel olur.
Nereye koyacağım şuraya mı?
Bura.
Şeker.
Bir şey yok.
Ver. Atmayacaksın ya sen şeker. Bırakacaksın ya gayrı. Bak teyzem ben atmıyorum.
Az şeker, az çay. <laughs> Neydi yazıyordu? Başka.
Günde iki kez dişini fırçalayacağım.
Hep öyle diyor ki.
Hmm.
Alıyor Betül.
Atma şekeri.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuzdan da bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Şekerini benimkini attın ya.
O
Allah.
Kanalımıza abone olup
benimki anne.
Benimki nerede? Ben içtim ya demin.
yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Dur ebeye de aç ver.